Ha sana mı kalmış lan ilk kill?
Aa.
Daha iyi.
Bayağı bir saat. Neyse T P'miz var. Tekrar base atarız.
Ya, ya sen oyunu okuyorsun lan.
Eyvallah eyvallah.
Ben mi alayım Kaan?
Ya bu ne ya?
Ben alsam.
Beyler bu ne? Beyler bot lane.
Hımm. A!
Ne yapıyor abi orada?
Adam gelmiş lan.
Gelsenize.
Geliyorum.
Bilmiyorum, gelirsek çok fark eder, ben gelmiyorum.
Tamam siktir et ya. Ne yapıyorsun amına kodumun oğlu ya? Evet arkamda bak, arkanda arkanda şurada.
Burada duruyorum, sıkıntı yok.
Çalıya girdi oradaki.
Tamam. Korkutayım mı? Neredesin?
Ha Görkem Görkem benim ormana girdi.
Geliyorum sana.
Abi base atıyorum da T P'm var.
Geliyorum.
Aa atamıyorum gerçi toteme. Ay bütün skill'leri şeye gitti.
Aa şeyine çarptı.
W attı.
Ulan benim hiçbir şeyim yok ki.
Öldüremez miyiz yine de? Sen öldün amına koyayım.
Ben öldüm lan.
Sus.
Yalnız soru varmış, ondan haberim yoktu bu arada.
A D Thresh olsam oyunu silerim.
Niye A D Thresh oyunu siliyor adamı?
<chuckles>
Sen niye sil adamı kestin?
Ama
Geliyor.
Geliyor.
Evet. Ben bir
Thresh burada, Thresh.
Canlara bak canlara.
Ulti bakıyorum.
ben bir gün ateşinin şeyine çıktım, o sıçrar.
Ne yapıyorsun oğlum amına koyayım?
Devam etmiyoruz mu?
Oğlum çok Şimdi oldu mu Kaan?
Olmadı abi.
Tamam. Thresh
Adam
Kaçırmış, farm
şeyi
kayıp.
kaçırmış.
kayboldu.
Evet, Thresh bota doğru bir adım attı beyler.
Tam kaçırmış ya.
Burada adam Bloom'u almış Görkem.
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Kaan Thresh yok ama korkmalı mıyız bilmiyorum.
Amına koyayım.
Ay.
Aha öldü o. Gir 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 gir. Gir.
Tamam.
Öldü bunlar yani. Ha.
İkisi de öldü.
Aha Mertcan.
Ee, böyle dönüşebilir.
Aha.
Korkmalıymışız Mertcan.
Dönüşüyor ya bir de. Ya, yazık.
<laughs> Dönüşüyor ya bir de.
Oyunu kaybettiriyor ya bir de şeye.
Masum K.
Nocturne'u da kaybedecek. Ya ne yapıyorsunuz amına koyayım lan?
Oğlum botu
O
Lan.
ne lan? O nasıl hasar?
Geliyorum da.
Mertcan bir midi izliyor.
Oğlum bunu almış la bu.
Tamam.
Geliyorum abi de çok erken davrandım.
Abi
Yavaş oyna alırız.
Bir ayakkabı basayım mı ben kendime?
ya sikeceğim. Bas bas.
Sen topa çık olmadı Yusuf.
Bu adam nasıl yedi level olabildi? Beni ge- nasıl geçti bu adam ya?
Kim?
Evet.
Jhin.
Aynen.
Abi bunu dive atardık lan.
Adam bir tane düz vuruş attı.
Geliyorum.
Kaç vurdu lan?
Kaan ayakkabıyı bitirdim ben.
Kule bende.
Bunlar şu anda bizi
Ee,
Aa, abi öldün dümdüz.
desteksiz hiçbir şey yapamaz.
Ah be oğlum ya çok geç geldi ulti.
bu şunu biraz daha <laughs> Ha, aynen. Tamam o zaman.
Görkem. Oy.
Flash attı.
Bu lavuk bana geldi. Öl, öldü adam.
Ejder gitti. Bu
Şimdi şu, şu item de var.
lan abi öyle çarpma atılır amına koyayım.
Seni ben amına koyayım niye vuruyorsun?
Vuruyor, dikkat edin.
Niye çarp atıyorsun öyle oğlum?
Aha. Kim bu? Ama hepsi gelir ki.
Oğlum o kadar güçlü müyüz?
Thresh vurur bu arada abimize.
Hepsi gelir ki diyecektim.
Değiliz o kadar güçlü yani.
<laughs> ikiye dört.
Şunu vur lan.
Kaç saniye yok oğlum, hem şey korkmaya diye.
Çok korkuttu ya. Evet.
Dediği gibi.
Zaten atabilirsin şu an.
Burada burada benim Blue'yu alıyor. Benim Blue'yu alıyor.
Aldı bak Yusuf.
Çok güzel Q'ye bir de. Aynen. Ay.
Aa dur.
Tamam sen çık sen çık ben keserim.
Amına koyacağım fresh ya.
Ne yapıyor oğlum bu? Sen çıkacaksan çık ben keserim.
Yukarı oynayamaz mıyız? Yukarıda az canlar lan Cengiz.
Trash. İyi geliyorum.
Şeyin canı yok ki adamın.
Onu kes Mertcan.
Tamam.
Ultim tutmadı.
Mertcan.
Kesti kesti. Bakayım Mertcan.
Mertcan. <laughs> Ben yine dive attım hala keserim.
Çaktırma çaktırma.
İyisin iyisin helal helal eline sağlık.
Gel alameti alalım ölürken. Şu kuleyi alsaydık lan yukarıdan.
Ya. Şunu bir de süreyim ben ya.
Ben bir base atıyorum sonra topa çıkacağım.
Dur dur gel.
Dikkat edin Queen gelir ha yukarıdan. Bak geliyor.
Geliyor bak.
Win geliyor.
Ya Allah ben base attım.
Öldü ya. Ha ultin yokmuş gerçi.
Aa. Ama bu alamet ha vurur sen.
Hadi işte bak adama.
Salak.
Vurur sen.
Gidiyorum topa. Mid'de kalın abi. Kule var arkanızda.
Alamete binemedik ya. Eh, iyi aldım.
Evet.
Mid'de kalın.
Allah.
Ah.
Ejder'e. Görkem bir pusu yapabilir miyiz kenarda menarda?
Yapalım da bir küçüğüm ona göre. Aa beni gördüler.
Ha.
Seni bilmiyorlar ama ben güçlüyüm. Yeni hayaleti falan yok da yavaş oyna.
Öyle yap. Aha.
Büyüyeyim biraz. Ha, tamam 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 tamam.
Hacı'nı tuttum.
Korkut.
Buradayım buradayım.
Yine vurun lan.
Öldür şu şimdi.
Öldürdüm öldürdüm.
Öyle.
Tamam. Ve Ejder.
Ben bot topu T P atayım mı?
Tamam ben Ejder'e gidiyorum.
Zaten de.
Adam kaçmaktan ama o kadar ümitsiz ki hiç denemedi bile.
Allah Cengiz.
Yusuf yanında adam var. Aynen.
Öldüm ben.
Tamam.
Attım ultiyi.
Çok güzel ulti.
Ah.
Oy.
Neyse al. Abi can. Öyle.
İşte bu.
Ne demek ya?
Nice.
Güzel. <laughs> Her ulti de atabilirdim Queen.
Ya iki hit yiyeceksin alt tarafı kuleden.
Burada burada. Geliyorum bir de geliyorum bir de geliyorum.
Al amına koyayım öldük ya.
Hmm, ben yokum orada.
Dönüştürdü beni
Öldürtmeden
Abi kurtar beni artık amına koyduğumun çocuğundan.
amına koyayım.
<laughs>
her şeyi attı ya şerefsiz.
Abi siktir git başımdan.
Mertcan.
Ya Mertcan bu kadar pusuyor oynama abi ya.
Tamam.
Mertcan ultinde
Ya
Bu adamın galiba
var.
bir hit yesen ölmezsin.
flash var.
Atıyorum.
beş K canın var amına koyayım.
Mertcan ultini niye şimdi atıyorsun?
Ultini sikeyim Mertcan senin. <laughs> Ya.
<laughs> Mertcan bazen nasıl oynuyorsun anlamıyorum amına koyayım.
Vallahi ben de bazen anlamıyorum.
Neden kili aldı bak adam.
Abi bak adamı şurada stunlamışız. İki hit yiyeceksin keseceğiz ya.
E at e at e at e at.
E yok şu anda.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım. Bak heh tankla ya şöyle ya beş K canın var ya.
<laughs> Çıldırdı adam.
Doğru.
Çıldırdım tabi abi ya.
Delirdi abi delirdi amına koyayım.
<laughs> Çıldırdım.
İlk
Amına koyayım
Mantıklı ama.
defa böyle bağırdın diyor.
şurada ya şurada bak bir de
Salsana topu salsana.
sikeceğim amına koyacağım ya.
Mertcan çık çık. <laughs>
Babam böyle sinirlenmez kolay kolay. Bir Mehmet'in başardı bunu öyle söyleyeyim.
<chuckles>
Evet evet.
Evet.
Başarı yani Mertcan helal olsun.
Geldim geldim Yusuf.
Ne. Korkutmam yok ama üstüne atlarım da.
Yeni flash yok ha.
Ben base attım.
Buraya gireceğim. Ve gördüler ki Queen W bastı amına koyayım.
Evet. Geldi korkutma.
Base'e gitmem lazım. Kaan'ı sikiyorlar midde.
Mid'e geliyorlar, ben de geliyorum. Buradan gel kapatamaz mıyız? İtem mi alacağım?
Çok param var aynen. üç bin üç yüz para var.
Kuleyi savun Kaan. Ölme.
Oğlum Kaan da bayağı vuruyor ya.
Yandan geliyorum.
Oraya girmiş olabilirler Yusuf, dikkat et.
Ultim, ultime daha zaman var.
Base'ini bozabiliyor musunuz mu adamın?
Nocturne kaya kurtları alıyor, şeydi gagaları alıyor.
Ya bayağı low'lar ya.
Kral ya.
Evet.
İki de girerdim.
Aha. Queen base atamadı.
Oğlum adamlar hiç lane'i bendeler.
Görkem arkanda.
Tamam, midden kuleye pushlu.
Beyler her tarafı ekledim, base atamadılar.
Aynen midden pushlu.
Red verdim.
Bul da bende.
Görkem red verdim, işe yarar.
Geldim.
Aha Kaan.
Aha. Ya amına kodum. Hasar alma.
Baron alabilir miyiz beyler?
Hayır korkuttu. Hayır. <laughs>
Kaan barona gelsen diyeceğim ölmüşsün.
Ölüyorum.
Ya Yusuf adam beni korkuttu.
Hocam dörtte dört ver pentamı ver.
Çal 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 çal.
Hocam.
Hocam
Ya <laughs> hayır.
Aa vurdu. Vurdu şerefsiz.
hak etmedin Yusuf şimdi. Hak etmedin abi.
Nasıl lan her, lan her şeyi yaptım, seni korudum. Daha ne istiyorsun benden eşek?
Abi beni korudun da hani K S'cilik yaptın şimdi, açık konuşalım.
Ya bırak Vex'in başı laf söyledi, hangi eşeklerdi? Bana onlar çıksın ortaya.
<laughs>
<laughs> Tamam. Attım adamı, attım.
Ulti atacak çünkü. Ulti atacak. Dur dur dur. Ward'u kessin.
Tamam keseriz adamı, kes adamı kes. Attım ulti.
Amına koyayım.
Helal. Bunu da kes. Oğlum biri çok vurdu ama barona bak, biri fazladan vurdu.
Ya e Kaan ibnesi.
Ben de Baron pitinde bile değildim amına koyayım.
Şunu öldür.
F F'le.
Helal.
F F'li. <chuckles> Görkem sen ama uyardılar seni adamlar.
Ya, kim çaldı benim pentamı?
Sen hala devam ediyorsun.
Mertcan sen mi çaldın pentamı?
Hocam ben çağırdım.
Onun peşine düşeceğim ya.
Mercan o şeyde ya.
Orada biri Thresh'e vurdu ya, gördüm.
Beyzan hasar.
Yalana bak.
Beyza atacak, Beyza atacak. Kaan bir şey yap. Kaan aman bizim base'de dur.
Orayı bitiremezsiniz gibi.
Biter ya. Vururuz arsalar.
Zıplat oğlum hepsini Mertcan. Oy bu.
Ah bir de ult diyecektim zaten.
Adam Malphite ultisi attı.
Aa, lan.
Bitirin hadi ya.
G G ora.
Ez.
Hele.
Evet.
Evet. Çerez. Support görmedim ben ya.
Mertcan adamın beş K canı var, ne yapıyor Kaan?
Aptal.
<laughs>
Ya siktir git ya.
İki tanklası ölecek amına kodumun kulesine.
<chuckles>
Ha tut.
Aha yakala. Vurdum Yusuf.
Aha, aha.
Flash atsaydın.
Aa tutuştur koyayım. Tutuştur koydum ben koydum. Aa yanlış adama gitmiş lan. Nasıl gitmedi o?
Öldür bunları. Kaan.
Garen geliyor, o sıkıntı.
Mertcan diyorum. Mertcan.
Aha. Arkada. Görkem. Aman.
Oğlum ne oluyor lan?
Ya amınıza koyayım ya.
Ölüyoruz.
Çok daha hızlı.
Dedim ki su koymaya gidiyorum dedim. Su koymaya gidiyorum. Ay.
Ya bu ne bu ne?
Geliyorum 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 geliyorum.
Uy.
Geliyorum oğlum.
Ben de geliyorum.
Kaan farmına çok vurabilir.
Orospu çocuğuna bak
Ama
Çok iyi hocam.
ya.
Orianna da burada.
Tamam çık. Oğlum adam yani lane'de itemiyor dümdüz.
Bak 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 Görkem sıkıştıralım mı?
Abi. Flash'ı var mı? Onu söyleyeyim bari.
Yoktur herhalde ya, o kadar geldi amına koyayım.
Öldü ya.
Güzel. Helal.
Hocam biraz yavaş iktirelim.
Seni eşek seni.
Bottayım.
Hmm.
Geldim.
Uy.
Zınk!
Bu bir Ignite'le oynuyor ha.
Helal Kaan.
Ignite yok bunun.
Ya gelmesin abi.
Bir sene oldu oğlum.
Ultisi var.
Ben de gelirim bu arada.
Ya aman koyayım
Dedim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
hepsi burada. Öldüm.
Geliyorum. Oynamaz mısın senin ölünle?
Oynarım.
Yavaşlat.
Yavaşlatmayı attım zaten.
Harcamış sonra.
Gel gel.
Ultisi gitti Orianna'nın. Bunları alıyor ama.
Bu adam nasıl?
Hayır ya.
Allah.
Flash yok bunun.
Pyke yok.
Geliyorum.
Yusuf. Yusuf'un
Pyke.
Bana doğru gelebiliyor musun?
Fizz.
Ben öldüm.
Yeme onu lan.
Ananı sikeyim.
<laughs> Öldürdün onu ya bari ya.
Çok kötü ulti attım ya. Of.
Kaan öldü o.
İyi güzel. Ultisi yok Orianna'nın Görkem.
Allah kahretsin.
Biliyorum biliyorum.
Niye bizi aldı?
Görkem altı olacağım lan. Oldum. Atayım mı ulti? Attım.
Ee, kredi kartı ödenemiyor mu H G S?
Buradayım Mertcan.
Ödeniyor abi. H G S borcu ihlalli geçiş mi diyor.
Evet. Ödeme başarısız hata oluştu diyor sürekli.
Kredi kartıyla ödeniyor abi.
Ödeme başarısız hata oluştu diyor
Çok
Oh be.
sürekli.
iyi.
Yarın mı deneyeyim yani?
Ejderi aldı bak burada adam dikkat et. Bak geliyor.
Tamam ben base atıyorum direkt.
Bota mı gitti? Burada ward varmış, Yusuf gördü beni.
Tapta olabilir yine ya Görkem.
Uy, Kaan
Görkem arkanda Görkem.
Aynen sen de.
Ezreal'ın canı çok az hocam. Base atmak zorunda büyük.
Yusuf buna. Ulti. Ulti ulti.
Hayır ya. Aha tuttum. Ama gidemeyiz ki.
Garen'in flash ulti ignite yok. Ah yeter ya.
Ha ulti?
Aman da Aa bu
Yok mu ultin?
Beyler Pyke yok.
çıktı. Allah Allah.
<laughs>
Pyke yokmuş Yusuf dikkat et.
Öl lütfen.
En azından biri öldü. Ama Yusuf çok dikkatli ol, Pyke yok.
Belki yok abi.
<laughs> Güzel infoymuş.
Adam midde bana ulti atıyor, Pyke yok diyor.
Ya bu ne kanka ya. Ya bir de bitkinlik mi atıyor?
Pyke çok dolanıyor. Bizim o support ne yapıyor?
Beni de
Hocam
Kule alıyor.
öldürdüler.
Ezreal, Ezreal fazla şey olunca
Kule alıyoruz burada.
Ya.
Hocam adam Pyke yani bir zahmet dolaşsın.
Oh. Abi nasıl Pyke bir zahmet dolaşsın adam yani.
Da galiba. Evet.
E gel.
Uf, ne çok vuruyorum lan.
çok iyi.
Gördün mü? Onunu sikeyim.
Uy.
Bunlar burada beyler. Size yürüyorlar bak ikisi Sylas'la.
Kaan bunlar normal şeyler ama
Daha, daha ne yapayım ben amına koyayım.
Kaan ben ne çok vuruyorum gördün mü? Aa, geldiler bak dikkat edin.
aha.
Oynar mıyız?
Kaan.
Düzgün oynarsak oynarız diyeceğim. Adam öldü.
Oha.
Sylas ne vuruyor oğlum?
Tek yedik ya. Bayağı ciddi bir tuttum.
Geliyorum Cengiz de.
Aha. Aldın.
Al bunu bıraktım.
Aldın.
Ama ben ne oynadım ya?
Kaan vallahi oynuyorsun ha.
Ama
Ben de gidiyorum ona da.
Ay sikeceğim ama ya, lanet olsun ya.
Öldü.
Gerçekten Garen'in flash ignite yok.
Oha ulti attı lan. <laughs>
Oo, Garen'in flash ult ignite yok.
Galiba öldük. Hadi on ikideki.
Ah.
Helal.
Aha.
<laughs> Amına koyayım o ultiyi nasıl kaçırdın?
Pyke nerede lan? Aa Pyke.
Gerçekten ya.
Çık Kaan çık geliyorum.
Bir anda Pyke da geldi.
Orianna bir de T P koyuyor. Şaka mı bu ya?
Hayır ya.
Görkem Sylas buralarda.
Nasıl?
Çok iyi.
Ultim yok.
Öyle ready dur ya. Amına koyayım. Yavaş oyna, yavaş yavaş oyna.
Ultiye dikkat edin Orianna'nın.
Oğlum dikkat edin yediniz.
Tamam ben öleyim mi direkt içeride?
Toplattım.
Burası troll mü?
Ay.
Ultimi iniyor Görkem.
Çok erken atmadım ultiyi.
Hayır oğlum. Hayır.
Ne lan şeyi kesemedim ya.
Canları çok az.
Ha?
Aldım onu. Helal.
Heh, onun da canı çok az. Oy. Hadi. Arkanda adam.
Hayır.
Helal.
Pyke geldi. Pyke. Ezreal da gelecek. Dikkat et.
Ayağıma kramp girdi amına koyayım onu oyunu. Ultisine falan dikkat edin, çok vuruyor ultisi.
Geliyorum Yusuf.
Q'sunu attı.
Lan çıkar asıl.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Beni döver bu arada ya.
Rahat ol amına koyayım. Ona basıp kaçmasın diye.
Standdan çıkarma standdan.
Ben çok vuruyorum. Ben çok vuruyorum. Sıkıntı yok.
Evet, helal Yusuf.
Kaan buradayım. Koydum ultiyi.
Ya gerçekten flash'ını sikeyim ya. Aptal ucube seni ya.
Oğlum bak, bir canı var Mertcan burada.
Ama bu Sylas
Aha.
Hay flash'ınızı ultiye ultisini arttı. Kesersin herhalde ultisi bir ol- gidince bir şey kalmıyor onun. Helal. Eşek. Ya Sylas.
Yürü yürü Kaan.
Ejder var. Orospu çocuğu. Mavide ne yapıyorsun ya? İlk Sylas öldürün ki ulti atmasın.
Ultiyi dikkat et. Ultiyi dikkat et.
Oo çok sıkıntı orası.
Ben öldüm.
Öldürdüm.
Abi helal. Salağın ultiye bak.
Bir zayıf kaldım.
Yok yok ya, kazandılar orayı. Helal lan Kaan.
Nasıl? Ha, oğlum.
Ölmeyecek.
Nasıl ölmedi lan? Zhonya mı aldı?
W bastı.
Orianna'nın ultisi var.
Geliyorum.
Koşuyoruz Görkem.
Dayan.
Yok.
Devam etseydiniz lan, niye kaçıyorsunuz?
Üç kişiyiz.
Ultileri yok. Ee adamlar da dört kişi.
Gel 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 gel.
Yakala Mertcan ultiyle.
Amına koyayım nasıl ya?
Garen ultisi var ama ona göre oynuyor. Orianna'nın ultisi yok. Orianna'nın ultisi yok.
Tapuşa devam mı edeyim?
Devam et, devam et. Sen ilk gördüğün ulti atabilirsin bu arada.
Tamam.
Har korkma.
Allah.
Arkana bak, arkana at, at arkana.
Arkan arkan. At ulti.
Bize oda yakalandı ultiye. Çok iyi. Dönme dönme Mertcan.
Orianna'dayım, Orianna'dayım.
Reset verme.
Garen salmıyor ki.
Mertcan.
Garen nerede lan?
Tamam dön.
Hocam ben kaçtım.
Ö, kaç kaç. Be arkada. Bak ulti patladı.
Ölmedi ya. Bir canı var.
Neyse. Devam et devam et. Canlar öldü.
Hah öldü. Yakmaya. Ha yakaladı. Ezreal'ı tekledim.
Helal.
Koyuyorum base'i.
Ananı sikeyim.
Allah. Geleceğim geleceğim kan kan. Yavaş oyna geleceğim.
Görkem bari buradan sana yardım edeyim diyeceğim.
Yavaş oynayamıyorum ki çok vuruyor.
Ya amına koyayım seni.
Bu Sylas nasıl bu kadar vuruyor ya?
Flash attı.
Uf tek attım.
Helal.
Oha.
Oha! Oha!
İnfaz etti lan adam.
Yok oldu lan.
Oğlum ben çok fazla vuruyorum.
Buna da bir high flash'ınızı ya.
yirmi üç bin de neymiş amına?
<chuckles>
Tek tek siliniyor
Ya gel bırak.
Bitirelim.
millet.
Ya minyonları salmıyor ki.
Tutuyor ki. Gel dayı ya tanklıyorum.
Arkadan minyon getiriyorum bu arada. Geldi minyonlar.
Lava bak ya, yirmi beş kilo almış.
Evet ya.
Çek şu maçı amına koyayım, oyundan çıkalım.
Pyke gelip ulti atacak bana.
Evet.
Evet.
Baygın üçte üçü var ha orada.
Mertcan kuleye vursana Mertcan. Mertcan.
Tamam tamam.
Dur oyna.
Pyke öldürdüm. <laughs>
Hocam ben genelde iyiyim de değerim bilinmiyor.
Hı.
Uf hasara bak.
Buraya geç.
Haksız mıyım Görkem?
Buraya, buraya geç.
Çok iyisin.
Eyvallah.